Selamlar kankslar. Bugün A D Carry'de Kalista oynuyoruz. Hemen şöyle bakalım karşımızda kim var? Ashe var. Bir daha bakalım. Nautilus da var. Gelsinler bakalım. Support olarak yanımızda Yuumi var arkadaşlar. Bize bir like çaktı. Biz de ona çakıyoruz zaman. Teşekkürler çocuk adam. Yuumi Kalista bozuk. Şimdi onu size göstereceğim. Ama siz evde bunu uygulamayın sakın. Adamlar ne oluyor? Nati hayırdır amına koyayım, üstüme yürüyorsun. Gel oğlum gel. E sen ne hayırdır amına koyayım. Gel oğlum, öleceksin. Biraz daha gel, biraz daha gel. Yaklaş, sıçra. Amına kodumun çocuk geber hadi. Hadi köyüne oğlum. Sen de gel lan, sen de gel. Sen de gel oğlum, sen de gel. Nereye gidiyorsun, korkuyor musun? Oyun sesi kapalı bu arada, hemen açmam lazım. Hiçbir şey anlamıyorum amına koyayım. Düzelteceğim, düzelteceğim, hemen düzelteceğim. Şimdi farmları keseyim bir. Aha, o ne öyle? Yasuo geldi. Sen de gel oğlum, sen de gel. Ne yapıyorsun? Nereden geliyor özgüven? Aha minyon şeyden, kuleden. Aha, hadi oğlum köyüne. Sağ ol kardeşim. Böyle beni scale ettiğin için sana teşekkür ederim. Şimdi söyleyeceğim, şu farmları keseyim. Amına kodumun çocukları. Arkadaşlar Kalista bozuk bir char. Bir de Yuumi ile oynadığınız zaman daha da bozuk oluyor. Şu oyuna arındır getirmeleri o kadar güzel bir şey ki. Tam bir sikiş makinesine dönüyoruz. Ananı sikeyim. Onu yapmayacaktık, onu yapmayacaktık. O olmadı. Onu öldürüp çıksam tamam, güzel. En azından birini öldürdük amına koyayım. Hemen bir nice kanks yazalım. Olmadı ama anladılar herhalde. Şu an üstümüzde güzel bir para vardı. Hemen değerlendirdik ama minyon yapamadım. Kötü oldu. Sürekli fight döndüğü için.
Tehlike. Alt kule saldırı altında.
Hemen lane'imize gidiyoruz.
Rakip katledildi.
Ya Ashe'in slow'u biraz yoruyor arkadaşlar. Yoksa normalde hiç ölmem ben. Bir de Nautilus'un şeyi var. C C'si olduğu için biraz problem yaratıyor elemanlar. Ama kite mekanik burada olduğu için sıkıntı yok. Siker atar on beş yıl yatarız her zamanki dediğimiz gibi. Şuradan hemen bir durum kontrol yapalım. Gördünüz mü hareketi? Hemen W'yu çıkardım. Şöyle hemen bir arkadaşa bir hasar verelim.
Bunlar bir daha öldüler muhtemelen.
Bir rakibi katlettin.
Öldün kanks. Affetmem yani.
Takımından biri katledildi.
Haberiniz olsun. Orada Nautilus'un Q'suna yaptığım W'yu gördünüz değil mi? Tam bir faker işi amına koyayım. Yani onu benden başkası yapamaz arkadaşlar, haberiniz olsun.
Geliyorum.
Çok iyi.
Üst kule saldırı altında.
Sikerim, affetmem yani.
Geliyorum.
Yani şöyle arkadaşı biraz daha zor. Ulan o Q değseydi süper olacaktı. Şuraya yürüyebilir miyiz? Yasuo'ya. Oyna kanks. Şunu da kes.
Bir rakibi katlettin.
Bunu da keseriz.
Alt kule saldırı altında.
Ulan ölmedi amına koyayım ya. Biraz daha hasarım olsaydı güzel olurdu. Şuradan Ashe'i fokusluyoruz. Oyna kanks ona.
Seriye bağladın.
Güzel. Ben oraya devam etmeyeceğim. Benim manam yok. Hiç uğraşamam oraya. Şuradan hemen farmlarımızı temizleyelim.
Takımından biri katledildi.
Bizim elemanlar ölmese daha iyi olacak. Şuradan hemen erik yiyelim. Kanka orada niye savaşıyorsun amına koyayım ya?
Tehlike.
Şuraya yardıma gidebilir miyiz?
Aman vermiyorsun.
Şu eşi de keselim.
Mükemmel.
Eşi de kestik.
İkide iki.
Güzel.
Durdurulamıyorsun.
Takımın bana kill aldırma sevdası hoşuma gidiyor ya. Lan o hasarı yemeseydim süper olacaktı. Bana yürüyebilirler. Ben siktirip gidip base atacağım.
Üst kule saldırı altında.
Üstümde üç buçuk K gold var amına koyayım.
Geliyorum.
Hemen bir base çakalım.
Geliyorum.
Siz bunları denemeyin arkadaşlar. Sizi sikerlerse sonra ağlarsınız amına koyayım.
Büyülü ruh ve okyanus ejderi ortaya çıktı.
Gerek yok. Hadi oğlum, hadi oğlum Asuman. Ne oluyor? sekiz kill'imiz var.
Alt kule saldırı altında.
Karşıya bakıyoruz. İki tane Graves almış. Graves bizi yoracak. Graves'ın late'i çok bozuk amına koyayım ya.
Ejderden uzaklaş.
İki tane vuruyor ölüyorsun.
Ejderden uzaklaş.
Ama ben varım burada, rahat takılın amına koyayım.
Rakip takım ejderi katletti.
Ejderhada bir problem var. Aldılar ejderi. Bir de çok fazla burstleri olduğu için büyük sıkıntı. Hepsi bana mı geliyor? Ananı sikeyim. Elemanların hepsi üstüme atladı amına koyayım.
Ezip geçiyorsun.
Mükemmel. Takımın büyülü grubu katletti. İkide iki. Kendini aştın. Üçte üç.
üçte üç.
Destan yazdın. Dörtte dört.
Onu da kestik. dörtte dört attık. Fenayız amına koyayım.
Rakip seriye bağladı. Destan yazdın.
Benim mekanikler ne böyle ya? Tam bir sikiş makinesiyim. Ananı götünden sikeyim. Karşımda sanki botlarla beraber script falan açıyorum. Hayırdır amına koyayım ya. Fenayım. Elemanları deli ettik amına koyayım. Kafayı yedi orospu çocukları. Oo, Graves beni yorar kanka. O Graves beni yorar hocam. Şöyle bir hareket. Şöyle bir hasar bırakabilir miyiz? Ananı sikeyim.
Tehlike. Buraya kadar.
Kanka oynasanıza.
Alt kule saldırı altında. Rakip katledildi.
Şimdi oynayacağız.
Alt kule saldırı altında.
Hadi oğlum bir şeyler yapın çocuklar ya. Kendinize gelin. Benim arındırım var mıydı ya? Ona hiç bakmadım amına koyayım. Ya biraz zorladım, benim hatamdı da. Yapacak bir şey yok. Hadi oğlum Asuman.
Rakip katledildi. Rakip aman vermiyor.
Al kanka onu.
Rakip katledildi.
Güzel. Mordekaiser götten yiyor. Neyse bizim için sorun teşkil etmiyor. Hemen buradan minyonları alalım.
Üst kule saldırı altında.
Gelin lan hepiniz gelin.
Kule yerle bir oldu.
Amına kodum bu çocukları gelin. Gel bakalım Asuman.
Kule yıkıldı.
Ya oğlum hepsi geliyor yine amına koyayım ya.
Geliyorum.
Manyak orospu çocukları.
Bir rakibi katlettin. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şöyle hemen bir kayıt mekanik daha yapalım.
İkide iki.
Şöyle şunu keselim.
Bir rakibi katlettin.
Ondan sonra gidip bu elemanı da keseceğiz.
Takımından biri katledildi.
Şöyle şu elemanı da keselim.
Üçte üç. Seriye bağladı.
Gel kanka sen de gel. At ultini. Ya ne yapıyorsun kanka? Amına koyayım. Tutsana şunu.
Aman vermiyorsun. Buraya kadar.
Şöyle Hemen. Eleman burada. Ananı sikeyim, ulti atma. Şöyle hemen.
İkide iki.
Yasuo'ya da gidelim.
Durdurulamıyorsun. Rakip katledildi.
Gel sen de kan.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şuradan hemen erik yiyelim. Bırak lan elemana. Şöyle hemen bir kayıt mekanik.
Ezip geçiyorsun. Büyülü grup orta koridorda çağrıldı. Rakip katledildi.
Çık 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 çık. Oğlum ben neyim amına koyayım ya.
Kendini aştın. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Kes lan onu da.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Onu da kestik arkadaşlar. Makineyim ben ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
yirmiye iki ne amına koyayım ya.
İkide iki.
Ananı bacını sikeyim.
Destan yazdın.
Tam bir sikiş makinesi modeli.
Rakip katledildi.
Şunu da kestik diye düşünüyorum.
Destan yazdın.
Aynen onu da kestik. Siktir gidip base atalım.
Takımından biri katledildi. Ejder'e saldır.
Ejder alalım. Kim vurabilir bize? Hemen şöyle şunu alırsak iyi olacak. Mordekaiser vurdurmaya devam ediyor.
Takımın ejderi katletti.
Şöyle ejderi de aldık bir yandan.
Takımından biri katledildi.
Şurayı da alalım hemen. Ulan uzatmaya devam edersek bu adamlar beni harcar. Ben tek başıma bir şey yapamam bunları. Hemen kule almaya devam edelim. Ananı sikim ne oynuyorum ya. Makineyim amına koyayım. Benim hareketleri kes. Moruk şurayı geçebiliyor muyuz? Geçemiyoruz. Sikimde değil. Şuradan hemen kule mule alacağım. Bizim elemanları siksinler kanka orada. Kulemizi alıp hemen şuradan çıkalım. E bas. Aynen aferin sana. Şuradan hemen kuleyi alalım. Aldık kulemizi.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Gel oğlum Graves üstüme.
Mükemmel.
Daha fazla gelmeye çalışacaklar orospu çocukları.
Destan yazdın. Seriye bağladı. İkide iki. Destan yazdın. Üçte üç. Destan yazdın.
E, Penta gelir mi?
Mükemmel.
Penta gelmedi ama oyun bitiyor.
Destan yazdın. Katliam.
Bu kadardı. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sikiş makinesi videolarımı daha devam etmek, izlemek istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Zafer.